Çağatay, sen biraz kilo mu aldın?
Yo, nereden çıktı sevgilim?
Biraz göbeğin çıkmış gibi de.
Aa biraz değil, bayağı çıplak gözle gözüküyor yani.
Göbek değil o. Rol icabı diyaframımı şişiriyorum.
<laughs> Neden?
E Denizciğim, bu adam sonuçta kırsal bir adam. E, karbonhidrat ağırlıklı besleniyordur. Hafif göbeği vardır. Bu yüzden rol icabı diyaframımı şişiriyorum.
Çağatay sen kilo mu aldın ya?
Ne münasebet! Benim vücut yağ oranım yüzde on iki. On iki!
Aa yalnız on ikinin on ikisi de aynı yerde toplanmış.
Az miktardalar ya, hemşeri gibi birbirlerinden ayrılmıyorlar.
<laughs> Birbirlerine iş falan buluyorlardır. Biz burada rahatız, gel aga sana da iş var falan diye.
Dolaşmışlar göbek. Bunların koruma ve yaşatma dernekleri de vardır Çağatay.
Çağatay Koçtuğ çıkar.
Söylemeye utanıyor ama tırsıyor yazık ya. Takmış kafaya. Eski tiyatrocuların laneti üzerimizde olabilirmiş.
Niye ki?
İşte dizi oyunculuğu yaptığımız için. Yani bu eski tiyatrocular, rahmetli oyuncular Shakespeare falan oynarken biz oyunculuğu Fırat'ın yazgısı seviyesine düşürdüğümüz için dün gece çok korkmuş bize bir şey yaparlar diye.
Ha. Aslında bir mantığı var.
Yani.
Hadi Esra, biraz daha lütfen.
Ay ben çok yoruldum. Benden bu kadar.
Lütfen bir daha dene. Bu sefer olacak. Göreceksin. Kapı kilitli değil mi?
Evet gitti. Ya, ya niye böyle bir şey yaşıyoruz sizinle?
Kimin eşim sevgilim? Ben bir starım. Herkesle yapılmaz böyle şeyler.
Ne yapıyorlar ki bunlar?
Ağzın sıkıdır değil mi?
Merak etmeyin. Of! Elim ayağım kesildi vallahi. Ter içinde kaldım. Devam edemeyeceğim ben.
Lütfen Esra, lütfen. Son bir kez. Şu tarafta da deneyelim mi de.
Ay peki ama son kez. Aa!
Ne oluyor orada ya?
Bilmiyorum ne oluyorsa ben duymak istemiyorum.
Ne haber kızlar? Makyaja geçsenize.
Aa, git makyaj odası dolu hocam.
Nasıl ya, ne var?
Şey, temizlik var hocam.
Toplantı var, toplantı var.
Ne var?
Merhaba. Aşiretimizin geleceği işte bu baba!
Kestik.
Aa, Çağatay bir günde o göbeği nasıl erittin ya?
Hakikaten yirmi dört saat içinde yok olmuş.
Söylemiştim size sevgilim. Diyaframımı şişiriyordum, vazgeçtim.
Dur bakalım, o kadar kolay değil. Ben üç aydır karbonhidrat yemiyorum, haberin var mı? Dökül.
Şok rejim gibi bir şey mi?
Aa Çağatay herhangi bir şey bilip de bize söylemiyorsan gerçekten hiç senin değil yani.
Hayatım, benim metabolizma yaşım yirmi üç, yirmi üç. Demek ki bir günde göbek yağlarımı yakabiliyorum. Gelmeyin üstüme.
<laughs> Yemezler.
Ne yaptı bu ya?
Çağatay ben sana bir şey soracağım.
Yahu düşünce gücüyle zayıflıyorum. Oldu mu? Rüyamda maraton koşuyorum sevgilim. Rahat bırakın beni kuzum.
Hayır hayır e, onu sormayacağım. Çağatay yarın akşam ben iki arkadaşımla bir yemeğe gidiyorum. Sen de gelsene dördümüz gidelim.
Yemeğe mi? Ah, ne yazık ki yemeği bıraktım. Halbuki gastroda bir kaz ciğeri veya bir istakoz için neler vermezdim.
Ama seni çok hoş, gerçekten çok hoş bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. Seni çok beğeniyormuş.
İlgilenmiyorum.
Nasıl yani? Sette bütün stresini attığın için.
Efendim, efendim? Hı?
Ya Çağatay ne olur gelsen. İki saatlik bir yemek. Ne güzel. Ben ikinizi çok yakıştırıyorum. Gerçekten gastroda yeriz.
Tüm yağlarımı yakmadan ne yemek ne kadın. Dünyevi zevklerden elimi ayağımı çektim sevgilim. Oh, ya!
Görmedim, görmedim. Bakmıyorum.
Kapıyı kilitlememiş miydin Esra?
Ay Deniz bilse ne olacak artık ya? Ne olacak ki?
Korse!
Daha yüksek yahu, daha yüksek. Galata'dan duymadılar galiba sevgilim.
yirmi dört saatte giden göbek bu muymuş?
Bu sırrı mezara götüreceksin Deniz. Söz ver bana.
Veririm ama bir şartla. Akşama bir yemeğimiz var.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.